Kentsel dönüşüm projesi kapsamında yıkılma riski olan kamu binaları nüfusun yoğunluğunun az olduğu bölgelere taşınacak. Bu binaların yerine ise yeşil alanlar ve parklar yapılacak. Proje ilk olarak iki bin on bir yılında iki büyük depremin gerçekleştiği Van'da hayata geçirilecek.
beş Ekim iki bin on ikide başlayan kentsel dönüşüm projesi tüm hızıyla devam ediyor. Proje kapsamında evler, iş yerleri yıkılıyor. Riskli alanların tespiti sürüyor. Peki bu süreçte kamu binaları ne olacak? Bu soruya yanıt Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan geldi. Buna göre yapılaşma ve nüfusun yoğun olduğu yerlerdeki riskli kamu binaları güvenli bölgelere taşınacak. Bu binaların yerlerine ise yeşil alanlar ve parklar yapılacak. Uygulama ilk olarak iki bin on bir yılında yirmi üç Ekim ve dokuz Kasım'da iki büyük depremin meydana geldiği Van'da hayata geçirilecek. Kentte Devlet Su İşleri, İl Özel İdaresi, Karayolları Bölge Müdürlüğü gibi kamu kurum ve kuruluşları şehir dışına çıkartıldı. Aynı şekilde askeri tesislerinde Edremit ilçesine taşınmasına yönelik imar planlama çalışmaları tamamlanarak gerekli yerler ayrıldı. Bu binaların eski yerlerine yeşil alanlar ve parklar yapılacak. Büyük şehirlerdeki en büyük problemlerden birisi de otomobillerin park sorunu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu soruna çözüm bulmak için büyük şehirlerde kamu binalarına ait bahçeleri otopark olarak kullanmayı amaçlıyor. Ayrıca bu kentlerde park, yeşil alan, yol ve meydanların altına da kapalı otoparklar yapılması öngörülüyor.